Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün X P koridorunda Mobile Legends'ın yargıcı olan Silvanna karakterini oynayacağım.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Karşımda Chou var. Hareketli bir kahraman ve attığı skill'lerle benim skill'lerimi e, bozabilir. O yüzden taşlaştır girdim. yüzde yedi girdim galiba. Evet. Chou'da da yüzde yedi vardır.
Son nefesime kadar Monya'nı koruyacağım.
Bu da demek oluyor ki dört olmadan fazla agresif oyun sergilememem gerekiyor.
Işık Efendisi bizimle.
Çünkü ben ikinci skill'i attığımda gördüğünüz gibi yerini değiştirip benden fazla hasar almıyor ve oyun başında
İnancım hiç
hasarı gayet yüksek.
Geri çekil.
Biraz kontrollü oynayacağım. Özellikle ilk iki item, ayakkabı hariç iki item çıkana kadar kontrollü oynamaya çalışacağım.
Halkım için kadar savaşacağım.
Geriden farm almaya çalışacağım.
Al bakalım.
Çünkü girdiğim hiçbir takası şu anlık kazanamayabilirim.
Al bakalım. Barış istiyorsan savaşa katlanacaksın.
Koridoru donduracağım. Minyonların bana yaklaşmasını bekleyeceğim. Bizim ormanı darlıyorlar. Şu anda canım az. Oraya yardıma da gidemem.
Çukur iblisi yok olmaya mahkumsunuz.
Franco bu taraflarda. Ne yapıyor bu? Sapık ne yapıyor ya burada? Gidin oğlum gidin, kesemezsiniz beni, gidin. Sen ölmeyi hak ettin.
Bakalım.
Kule, kule onda kalmadı. Kule minyonda kaldı. Minyonda kalmamış olsaydı yani Franco buradan flashla bile kurtulamazdı. Taşlaştırım gitmiş oldu bu arada. Bu biraz kötü haber.
İlk kan.
İmparatorluk için saldırın.
Dördüncü level olduktan sonra daha rahat oynayabilirim. Ama bu sapığın burada ne işi var onu çözebilmiş değilim.
Halkım için sonuna kadar savaşacağım. Işıkla
Sen bir yat aşağı.
Bir düşmanı katlettin.
Angela'yı koruyabilir miyiz? Koruyamadık.
Arkadaşın katledildi.
Işık Efendisi
Sen de bir yat aşağı.
Bir düşmanı katlettin.
Çok güzel başlangıç yaptık. Franco'yu tam çözemedim. Kaplumbağa aşağı tarafta diye mi burada kalmayı tercih etti? Tam bilmiyorum ama sapık gibi başımıza bela oldu. Buradan altımı alıp hemen çıkacağım. Franco bu tarafta.
barış istiyorsan savaşa katlanacaksın.
Haritadan gördüm. Hayda.
Katledildin. Toplan.
Çekemez sandım arkadaşlar. Çekebileceğini düşünmüyordum. Çekemeyeceğini düşündüğüm için hiç böyle kaçma refleksinde de bulunmadım.
Düşman katledildi.
Bir an önce koridorumuza dönelim.
Yok olmaya mahkumsun.
Bu arada Franco'nun attığı iyi oyunu gördüm. Harika oyun attı. Onunla burada değil, biraz sonra, iki item sonra oynayacağım. Onu yazdım aklıma. Böyle üç dört tur gelip bir tur kesip harika oyun atmalar burada çözmez. Buna hasarım yetmez ama döverim. Hiç yoktan biraz dayağımı yer. Bizimkiler de rahat bir kaplumbağa alır.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Hem Chu hem Franco. Bu ikisini yazdım listeye arkadaşlar.
İnancım sarsılmadı.
İkisiyle de iki item çıktıktan sonra rahat rahat oynayacağım. Beklesinler.
Al bakalım.
İlk itemimiz bitti. Bu harika bir haber.
Moniyan savaşçıları, imparatorluk için saldırın.
İkinci item olarak e, saldırı hızından dolayı cennet tüyü çıkmayı düşünüyorum. Yine koridorumu bekleteceğim.
Seni bir gün bulacağım kardeşim.
Dediğim gibi iki item çıkana kadar birazcık safe oynayacağım.
Geri çekil.
Mızrağım ışınlarından
Geriden geriden minyonumuzu alalım. Chu'ya da minyon kaybettirelim.
Takım arkadaşın katledildi.
Bakalım. İnancım hiç sarsılmadı.
Geri çekil.
Çukur iblisleri yok olmaya mahkumsunuz. Işıkla yürüyün.
Geri çekil.
Hayda.
Adalet geç de olsa
Bu benim hatam olabilir. Çıkacağım itemleri düşünmekten oyuna odaklanamadım. Belki haritada görüşü vardı. Ben görmedim. Hiç dikkat etmedim. Hiç bakmadım da.
Saldır.
Bu ölümümüz çok kötü oldu.
halkım için sonuna kadar savaşacağım.
Takım arkadaşın katledildi.
Tamam. Chu da düştü. Karşımızdaki rakibin de düşmesi bizim için iyi oldu. Burada bir Hayabusa var.
Geri çekil.
Hala geliyor.
Geri çekil.
Işık Efendisi bizimle.
Sen ölmeyi hak ettin. Çünkü gölgesi bitmişti arkadaşlar.
Al bakalım.
Yani gölgesini hiç hesaba katmadı. Ve rahat bir skor oldu bizim açımızdan.
Seni bir gün bulacağım kardeşim.
Düşman katledildi.
Barış istiyorsan savaşa
Taşlaştırım da geliyor.
Katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Şöyle bir zıplamaya gerek bile duymadım. Buna mavisini aldırmazsak çok iyi olur. Bunun tekrar gölgesi bitti galiba.
Bir düşmanı
Taşlaştırımızı atmadık. Ama ultimizin bekleme süresi biraz fazla. Bu süre içerisinde koridorumuzu ittirelim. Varsa yengeci vesaire ormanlarımızı alalım.
Son nefesime kadar Monyan'ı koruyacağım.
Alfa kaplumbağaya girdi. Hemen o tarafa doğru bir bakışımızı atalım.
İmparatorluk için
O öldü.
Takımın kaplumbağayı
Ultim geliyor arkadaşlar. Her ultim geldiği zaman şu anda haritadaki herkesi kesebilirim. Çünkü e, beni bozabilecek kahramanlara karşı taşlaştırım var. Yani ulti artı birinci skill. Birinci skill de bildiğiniz gibi sersemletme veriyor. Ve üzerine bir de taşlaştırı vurduğumuz zaman bir kurtulma şansı olmuyor. Yakalayamadım. Ama yakalayamadım ama yok ettim yani. O konuda sıkıntı yok. Ultimiz tekrar dönene kadar arkadaşlar fight'ı satıyoruz. Koridorumuza dönüyoruz. Kill kovalama peşinde değiliz. Bu maçı kazanma derdindeyiz. O Franco'yla oyun sonu görüşme derdindeyiz. Yani üç kere gelip de bir kere kesip de ondan sonra harika oyundu falan filan, bunlar hoş işler değil. Franco'cuğum seninle burada değil, biraz sonra oynamaya başlayacağız.
Sarsılmadı. Bakalım.
Kan kanatları tercih etmemin sebebi arkadaşlar, bütün büyücüler, büyücü kahramanlarda yüzde sekseninde kan kanatlarını alıyorum. Çünkü e, çok güzel bir kalkan veriyor. Ani bir hasar aldığınız zaman hareket hızınız artıyor. Ve üstüne üstlük büyü gücü de çok fazla. Artı doksan büyü gücü veriyor yanlış hatırlamıyorsam.
Takım arkadaşın katledildi.
Yukarıdaki fight'a bir de biz dahil olalım. Franco gel buraya. Gel buraya.
Arkadaşın katledildi.
Çok güzel oldu.
İkide iki.
Şöyle bir biz de base'imizi atalım. Bir de iyi oyunda yapıştıralım.
İyi oyundu.
İntikam soğuk yenen bir yemek. Arkadaşımız bunu unutmuş.
Mızrağım ışıkla
Ultim geliyor arkadaşlar. yirmi saniye ultimin bekleme süresi. O yüzden ne yapıyoruz? Hemen koridorumuzu itiyoruz. Ultimiz döndüğü zaman bir kişi veya iki kişi, artık kaç kişi denk gelirse haritadan silip takımımızı rahatlatıyoruz.
Çukur iblisleri yok olmaya mahkumsunuz.
Atlayamadım. İnternetim gitti. İnternetim gitti. Sen gel. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hiçbir tepki veremiyor. Kesemez. Birinci skillim geliyor. Sersemleteceğim. Onun çünkü gölgesi bitti. Arkadaş yine gölgesini hesap edemedi. Çok güzel oldu. Bir ara bana gank gelip beni düşürmüştü. Bunun da böylelikle intikamını almış olduk. Ve artık yavaş yavaş sonlara geliyoruz.
Takımın bir kule yıktı.
Şu Franco'nun hooklarından etkilenmezsek, çünkü son zamanlarda istediğim kadar güzel oynayayım, şu Franco'nun hookları gelip beni bulmuyor. Daha doğrusu ben Franco'nun hooklarına hep kafa atıyorum.
Mızrağım.
Yani şu kadar güzel oyundan sonra Franco'nun kancasına gel bakayım buraya. Çok güzel. üç kişi görmüştüm. Orada iki kişi mi öldü? Tam seçemedim ama bunlar da öldü. Sen de öldün. Ölmek istemiyorum ve teşekkürler takım. İzlediğiniz için teşekkür ederim.